Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız, sizler için 2022 Eylül sonuna kadar Lenormand'dan açılım yapacağız. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Eylül'de bir dolunay gerçekleşiyor. 2022 sonuna kadar biraz sıkıntılı dönemimiz olabilir. Bu herkes için geçerlidir. 2023 Ocak'tan itibaren rahatlayacağız. 6-7 ay ve önümüz açık. 2023'ün sonuna doğru bir daha böyle bir retro, gezegen retrosu olacak ama bu kadar sıkıntılı olmayacak. Onun için biraz sabırlı olmanız lazım. Biraz sakin olmanız lazım. Şimdi 2022 Eylül sonuna kadar neye dikkat etmeniz lazım? Onunla ilgili bir açılım yapacağız. Önce dişil enerjiler kadınlarımız için, sonra erkeklerimiz için. Dişil enerjiler bayanlarımız, güneş yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, 2022 Eylül sonuna kadar gündeminiz ne olacak? Neye dikkat etmelisiniz? Güneş, dağ, kalp, haç, buket, gemi, sosyal hayat, kule ve siz. Şimdi merkez enerjinizde, gündeminizde buket var. Buket bir hediyedir. Geçici ilişkilerdir. Flört dönemidir. Genç bir kızdır, bayandır, kardeşinizdir, kızınızdır, arkadaşınızdır, her kimdirse. Gündeminizde böyle bir durum var. Çevre, köşe enerjilerinize baktığımızda güneş, kalp, sosyal hayat ve siz açıktır. Her köşeniz açıktır. Yani yollarınız açıktır aslında. Bazı sıkıntılarınız var mı? Var. Onları size şimdi anlatacağım. Neye dikkat etmeniz lazım?
Buketin arkasında haç var. Haç görevdir. Bu bir hediye durumuyla ilgili, yeni başlangıçla ilgili, flört dönemiyle ilgili, genç bir kızınız varsa, kardeşiniz, arkadaşınız varsa onunla ilgili kadersel bir döngü, bir görev, bir sorumluluk. Zor, sıkıntılı ama olması gereken, geçmeniz gereken, tamamlamanız gereken bir süreç. Haç sonuncu karttır ve tamamlamadır. Haçın üstünde güneş var. Mutluluktur, rahatlıktır, aydınlamadır, pozitif enerjidir. Ama çevreleyen iki sıkıntılı enerji var. Bir tarafında haç, bir tarafında dağ var gördüğünüz gibi. Sosyal hayatla ilgili bir durumdur bu. Sanki bir kader, şans size gülüyor. Size bir teklif, bir başlangıç, bir hediye size veya genç kızsa onun için geçerlidir. Yani sizin yakınınız, doğmanız. Çünkü burada da kalp var. Size kan bağı olan bir insandır bu. Onun hayatıyla ilgili veya sizin flört döneminiz, yeni anlaşma, başlangıç, gönül işleri, hediye durumu her nedirse onunla ilgili size sanki bir şans, bir güneş, bir aydınlama, kadersel bir hayatınızda bir açılış oluyor. Ama onun çevresinde iki tane sıkıntılı enerji var. Bir tarafta haçtır, size çok zor geliyor. Önünde de dağ var. Biraz engelli, problemli bir durumdur. Aşamıyorsunuz bu durumu. Sanki bu olduktan sonra bunlar ikisi yarandı. Ve burada bu duruma karışmış sosyal hayat var. Yani evinizin içi değil, dışarıdan bir şeyler oluyor. Bazılarınız için bu iki durum toprak, arazi, dağlık bölgelerle ilgili bir durum da olabilir. Hediye durumu veya anlaşma. Çünkü burada kule var. Kule devlet kurumlarıdır, iş yerleridir, bankalardır, hastanedir, Allah korusun cezaevleridir veya yine de dağlık bölge, arazi, binaların, yapıların yüksek olduğu yerlerdir, yerleşim yerleridir. Gidişatta kalp güzel bir enerjidir, gönül işleri, duygusallık, doğuma yakın insanlar, gemi yolların açılması ve siz duruyorsunuz. Yani şimdi şu anki süreciniz budur. Haç, aydınlanma, güneş, şansın dönmesi, sosyal çevre. Yani bu ikisi arasında sıkıntılı bir döneminiz var, durumunuz var. Şu anki durum. Gidişatta devlet kurumlarıyla ilgili bir başlangıçla veya bir kızla veya sizin flört, gönül işlerinizle ilgili engelli bir durumunuz var sizin. Problemli bir durum var. Ya tıkanıklık var, ya önünüzü kesen bir engel var, ya Aşamadığınız, çözemediğiniz sıkıntılı bir enerji var. Sizin ya da bu kızsa kızın. Ama sonuç olarak gönül işleri gündeme geliyor. Sizi kalben rahatlatacak, ferahlatacak bir durum, bir enerji yaranıyor. Size kan bağı olan doğuma yakın insanlarla bir yollarınızın açılması var ve siz önünüze bakıyorsunuz. Yani aklınızda da olabilir bu. Şu size ne güç veriyor bakacak olursak burada sosyal çevreden güç alıyorsunuz. Çevreden, dışarıdan güç alıyorsunuz. Sizde sorun, problem yaratıyor ama bir aydınlamada yaşıyorsunuz. Burada bir yerleşim, toprak, arazi, iş yerleri, devlet kurumları, yapı, bina ile ilgili bir hediye durumu ama burada bir engel var nedense. Ve sonuç olarak burada siz aklınızda yolculuk ve gönül işleri var. Her ne olursa olsun gidişatta sonuç Eylül sonuna yollarınız açılıyor. İster ilişki olsun, ister anlaşma olsun, ister kızınız olsun, ister flört dönemi olsun, ister hediye durumu olsun. Ne olursa olsun dönemin sonunda yollarınız açılacak. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Seyahatiniz olabilir, bir yere gidebilirsiniz, birisi size gelebilir. Deniz aşırı yollarınız olabilir. Tıkanık ne durumunuz varsa dönemin sonunda, Eylül sonunda açılıyor. Özellikle gönül işleriyle ilgili ya da size doğuma yakın olan insanlarla ilgili bir rahatlama, bir temizlik, bir pozitif enerji, bir tıkanıklığın bitmesi, bu problemin, sorunun, sıkıntının çözülmesi size bu hediye iş yerinden de olabilir. Geldikten sonra sizin yolunuz açılıyor ve önünüzü artık daha rahat, daha ferah görüyorsunuz ve problemli, sıkıntılı durum nedirse bunlar hepsi arkada, geçmişte kalıyor. Sizin önünüz tertemiz, açık, yolunuza devam ediyorsunuz sevgili Aslan Burcu kadınlarımız. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Bakalım Aslan Burcu erkekler, eril enerjiler sizleri ne bekliyor? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için de küçük bir uyarı yapalım. Dolunay gerçekleşiyor. 2022 sonuna kadar biraz sıkıntılı süreç geçebilir bizler için. 2023 Ocak'tan itibaren 6-7 ay çok rahatlayacağız, ferahlayacağız. 2023'ün sonuna doğru böyle bir retro dönemi tekrardan olacak. Bu kadar zorlu olmasa da buna benzer bir enerji daha yaşayacağız. Ama şimdi biraz sabırlı olmamız lazım. Biraz sakin olmamız lazım. Ve şimdi sizler için 2022 Eylül sonuna kadar dikkat etmeniz gereken nedir? Onun için bir açılım yapacağız. Bakalım Lenormand Aslan Burcu erkeklerimizi, eril enerjilerimizi bu süreçte nasıl görüyor, değerlendiriyor. Güneş ve yükselen burcu Aslan olan erkekler 2022 Eylül sonuna kadar.
Oh. Bakalım neredesiniz? Mektup, gemi, siz, ay, demir, duraklama, bulutlar, tırpan, yüzük. Şimdi arkadaşlar merkez enerjinizde stabillik var. Tıkanıklık var. Olayın, durumun yerinden kıpırdamaması var. Bu bir anlaşmayla, yüzük, anlaşmadır, kontraktır, evliliktir, sözdür, nişandır. Bununla ilgili bir resmi evrağınız var, haberiniz var. Bir yerden haber bekliyorsunuz. Uzak yoldan olabilir bu haber, gözünüzü dikmiş mektuba ve yolculuğa bakıyorsunuz. Tıkanıklık bir kadınla ilgili olabilir veya karanlık bir durumla veya sizin ününüzle, duruşunuzla alakalı bir durumdur ya da anne hattıyla gelen bir takım akrabalıktır veya enerjilerdir, durumlardır, olaylardır. Ve bu sizde bir yol ayrımı, bir çıkmaz yaratıyor. Durup bekliyorsunuz bu durum, bu olay neyle çözülecek, neyle bitecek diye. Kafa karışıklığınız var, önünüzü göremiyorsunuz, korkularınız var ama umudunuzu kaybetmiyorsunuz, beklemedesiniz. Şimdi çevredeki köşe enerjilere bakacak olursak mektup, sis, bulutlar, yüzük. Mektup resmi evraktır, devlet kurumlarından gelen haberlerdir, evraklardır. Bulutlar kafa karışıklığıdır. Siz zaten kendi enerjinizi sizsiniz gördüğünüz gibi ve burada yüzük var, anlaşma var. Bu bir döngü de olabilir, bu bir anlaşma da, kontrakta, evlilik de, söz, nişan, düğün, her şey olabilir bu yüzüğün içinde. Durumla ilgili, bu anlaşmayla, bu evrakla, bu yüzükle ilgili sizin bir tıkanık durumunuz var.
Ve bu işin içinde ya sizin ününüz, duruşunuz ya da bir kadının enerjisi var söylediğim gibi. Bu sizde bir duraklamaya getirdi. Bir yol ayrımına geldiniz. Durup bekliyorsunuz. Hangi yoldan gitsem, hangi yolu seçsem, nasıl karar versem, adım atsam mı, atmasam mı, araştırsam mı, araştırmasam mı, beklesem mi, beklemesem mi? Burada bir yolculukta bir haber de almış olabilirsiniz. Ya da yolla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Deniz aşırı yollarınız, seyahatleriniz olabilir. Birisinin size gelişi, sizin bir yere seyahatiniz olabilir. Ama sanki bu mektupla ilgili bir yolların açılmasını bekliyorsunuz ve gözünüzü dikmiş buraya bakıyorsunuz. Bu sizin isminiz, ününüz, duruşunuz veya anne hattıyla gelen akrabalık veya tıkanıklık, karanlık bir durumla ilgili bir tıkanıklığınız veya bir stabilleşme var burada. Dediğim gibi kararsızsınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Mektup ve bu ay kartı sizde kafa karışıklığı yaratıyor. Bulutlar geçici bir süreçtir. Önümüzü göremiyoruz ama şu anda bulutlar önümüzü kesiyor. Şu anda göremiyoruz. Karanlık mı oldu? Ben tripodun ışığını açayım arkadaşlar. Işık gelsin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Nerede kaldık? İşle ilgili anlatalım. İşte bir haber bekliyorsunuz. Bir anlaşmanız var. Resmi yerden bir haber bekliyorsunuz. Ya da bir resmi bir evrak bekliyorsunuz. Şu anda tıkanıklığınız var. Korku, endişe, kafa karışıklığı, önünü görememezlik olabilir. Ama merak etmeyin, bu bulutları tırpan kesip atacak. Bu tıkanıklığı tırpan kesip atacak. Yollarınız açılacak. Size birkaç yollar, teklifler sunulacak. Siz birisiyle anlaşacaksınız. Yüzük ya bir döngüdür. Daha önce tanıdığınız, anlaştığınız insanlarla, partnerlerle işbirliği başlayacak ya da bu yollardan birisini seçeceksiniz. Birisiyle anlaşma yapacaksınız, yolunuza devam edeceksiniz. Bu haber size gelecek. Siz o haberi bekliyorsunuz, bakıyorsunuz ve anlaşma yapacaksınız. Bu tıkanıklık, sıkıntılı enerjiler, bunlar geçmişte kalacak. Siz bakın, sizin sırada birkaç yollar size sunulacak ve sizin bir anlaşmanız var. Finans görmüyoruz masada. Daha çok iştir, evliliktir, anlaşmadır, sözdür, nişandır. Bir bayanla ilgili bir durumunuz varsa anne tarafından veya sevdiğiniz insan, hayatınızdaki kadın, orada bir tıkanık durum varsa ya da beğendiğiniz birisi, oradan bir haber, mektup bekliyorsanızsa sıkıntılı bir süreç vardı orada. Tıkanıklık vardı, kafa karışıklığı vardı, travmatik bir durum vardı. Bu sizi yol ayrımına itti. Yolculukta tanışmış olabilirdiniz bu insanla ya da bu insanın seyahatleri var, yolculuğu var. Siz oraya bakıyorsunuz. Ayağınızda Bir yol ayrımı var. Ne yapsam ne etsem, teklifle gitsem mi gitmesem mi? Ama yine de sizin bir anlaşmanız olacak. Yüzük size güç verecek. Siz bir yol bulacaksınız ve bu anlaşmaya varacaksınız. Evlilikle ilgili sıkıntılı bir süreciniz varsa şu anda bu 15-20 Eylül'den itibaren bu tıkanıklık bitecek ve yine de evliliğinizde aynı rutin, aynı döngü, aynı enerjiyle yolunuza devam edeceksiniz. Yani temizleneceksiniz. Beklediğiniz mektup size gelebilir, beklediğiniz haber size gelebilir ya da siz başka bir anlaşma, bakın size 3-4 tane yol sunulmuş burada. Siz bu yollardan birini seçiyorsunuz. Birisiyle bir anlaşma yapıyorsunuz. Yolunuza devam ediyorsunuz. Önünüz açık, temiz, ferah. Ama nedense gözünüz arkada, uzak yoldan bir mektup, bir haber bekliyorsunuz. Bu ticari anlaşma da olabilir. Bu özel ilişkilerle ilgili bir durumda olabilir. Yolların açılması, bu mektuptan sonra yolların açılması. Siz buraya bakıyorsunuz. Bazılarınızda bu yollar açılacak, size fırsatlar sunulacak, anlaşma yapıyorsunuz. Bazılarınız bir yol seçerek yolunuzu değiştiriyorsunuz ama hala gözünüz arkada, bir geçmişe bakıyorsunuz sevgili Aslan Burcu erkeklerimiz. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.